İyice silsene kuzima.
Siliyorum Madam Babet.
Şuradaki lekeyi görmüyorsun ama. Ben tam buradan görüyorum.
Hangi leke?
İşte.
Kumandan Filipos birazdan buradan geçecek ve caminizde bayrak yok. Hemen asın bayrağı.
Çok özür dilerim. Bu ahmak kız camları silerken çıkarmış da unutmuş sonra. Ben hemen asıyorum şimdi.
Bitti. Dediğiniz yeri de sildim.
Ne bekliyorsun sen?
Paranın gerisi nerede? 20 kuruş demiştik.
Demişsem demişim. Beğenmiyorsan gelmezsin bir daha. Bu iş için bana yalvaracak kaç Türk var biliyorsun sen.
Toplayın şunları.
Siz ne yaparsınız bile millete susuz mu koymak istiyorsunuz?
Durun durun. Getirin böyle. Gitmesin. Belki işimize yarayabilirler. Komutan Filipos geçerken Yunan Milli Marşı'nı çalacaksınız. Hoşuna gider.
Sağ olun, biz gidelim siz dediğiniz gibi.
O demindi. Şimdi diyorum ki burada duracaksınız. Komutan Filippo geçerken Yunan Milli Marşı'nı çalacaksınız.
Çalmayız.
Çalacaksınız diyorsam çalacaksınız. Hadi getirin bunları. Hadi. Yürü. Ella başlayın.
Προσοχή!
Yüzbaşı yani.
Hoş geldiniz kumandanım.
Karargâhta her şey yolundadır umarım.
Emrettiğiniz gibi kumandanım.
Bunlar kim?
Tutuklular kumandanım. Nezarethaneler dolu. Haber bekliyoruz, hemen göndereceğiz.
Adaleti daha süratli tesis etmek gerek öyleyse değil mi yüzbaşı?
Bu Türk. Öteki ikisi Rum. Kaçak tütün yüzünden kavga etmişler. Türk ikisini de dövmüş.
Tek başına he? İkinizi birden. Ne istiyorsun? Simirni'de yaşıyorsun. Karnın doyuyor. Üstüne para mı istiyorsun?
Ben hakkımı istedim. Hakkımı alamadığım için de.
Serbest bırakın bu ikisini. Bir daha bir Türk'ten dayak yerseniz ben duymadan siz kendinizi öldürün.
Bırak. Bırak.
Gördün mü bak? Hapishanelerde 3 kişilik yer açıldı.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.